Efendim ikinci oyunumuzun adı Karşındakini Oyna. Hemen onu da anlatayım. Yine sizlerden alacağımız yönelimle bir oyun başlayacak. Ve arkadaşlarımız oyunu oynarken ben bir yerde düdüğü çalacağım. Ve düdüğü çaldığımda birbirlerinin karakterlerine geçecekler. Anladınız mı? Yani ben düdüğü çaldığımda Tolga Serkan olacak. Tekrar çaldığımda Serkan Tolga olacak. Oyun sonuna kadar bu şekilde gidecek. Oyunun başlaması için mutfakta... Mutfağınızda ne var? Değişik.
Ne var? Çöp, çöp kutusu. Ne bileyim.
Mutfağın nereden geldi?
Değişik bir şey değil. Bonibon var.
Değiştirelim.
Çorap falan oluyor arası.
Çorap. Peki. Çorap yönelimimiz. Üç, iki, bir.
Tanrım, bu çorabın içine ben şey yapıyorum isteklerimi. Noel Baba geldiğinde de lütfen, yani birkaç bir şey var, özellikle onları işaretledim zaten, yanına yıldız koydum. Ya onlar olsun da öbürleri çok şey değil. Yani yemeyeyim ben, yani sen basıyorsun bana işte. Tanrım.
Hemen beni Tanrı gönderdi.
O, ona sor.
Çorabın içinde ne var bakalım? Oh, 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 oh.
Ne varmış?
Ho, ho, ho. Ne kadar çok dilek yazmışsın yahu.
Yıldızlı olanlar özellikle, onları temin edebilirsek.
Pergel. Ne saçma ya. Pergel istenir mi evladım?
İstenir tabii. Ay istenir tabii. İstenmez mi? İstenir.
İstenmez ya, ne istem? Ee, ikinci sırada makas. Aa, ondan var. Al bakalım. <laughs> Ne yapacaksan.
E, pergeli de e, verecek misiniz?
Bu uygun mu?
Yeter.
otuz saniye.
Yeterince uygun. Gel gel.
Peki bunlarla...
<laughs> Ne yapacaksın?
Sana ne ya?
Nasıl bana ne ya?
Nasıl?